E, bundan önce Bolu faciasından bahsedelim. Bizim çok taze acımız, çok taze acımız.
Evet. Evet.
E, yangında maalesef yetmiş sekiz son gelen bilgiye göre, evet yetmiş sekiz can gitti ve e, sanıyorum otuz altısı çocuk kayıplarımızın büyük bir facia.
Canımız kaybı. Evet. Evet.
Buradaki e, ihmallerden söz ederek başlamak istiyorum. Siz e, bu konuda çok bize vereceğiniz bilgiler açıklayıcı ve bilinçlendirici olacaktır.
Estağfurullah. Öncelikle ben de e, tüm izleyicilerimize, bizi izleyen herkese öncelikle bir, iyi bir hafta sonu geçirmelerini temenni ediyorum. Tabii ki Bolu'da yaşadığımız olay inanılmaz içimizi yaktı. Çok üzgünüz, çok acılıyız hala. Daha cenazelerin bir kısmı yeni yeni dünden itibaren, daha öncesinde defnedildi. Ama ya acı kolay bitmiyor tabii ki. Hani bir de bunu e, birebir yaşayan insanların bu acının altından kalkması zor bir durum. Ama toplumsal olarak da bizim bir takım artık dersleri çıkartmamız gerekiyor. Yani şimdi burada e, bir televizyon programındayız. Evet, bu acıyla birlikte e, içimizin yandığını söylüyoruz. Bundan sonra bunun tekrar etmemesi gerekiyor.
En önemlisi o aslında.
En önemli, en önemlisi bu. Keşke bu yetmiş sekiz kişi bunu hiç yaşamasaydı. Bunun yaşanmaması için de ne yapılması gerekiyor idiyse niye yapılmadı? E, belki de en önemli meselemiz bu tabii ki. Ha, bu acılar tazeyken bu kadar bunları belki sıcağı sıcağına tartışmak çok zor bir şey. Suçlu aramayalım diyoruz ama bu işin bir müsebbibi mutlaka var. Bunu da görmek zorundayız yani. Şunu, şunu merak ediyorum yani kendi kafamdaki, herkesin kendi kafasında bir sürü deli sorular var. Ya bu kadar büyük, e, Türkiye'nin gözdesi olmuş bir kayak merkezinden bahsediyoruz. Sadece bu otel değil, çevresinde üç dört tane daha otel var. Bunu kim yaptı, kim ruhsatı verdi, kim denetledi, kim denetlemedi? Bu kavgalar devam edecek, bu, bu kesin. Ee,